Bağlar başını. Kim sürdü seni üstüme? Ha? Söyle şoför kabahat.
Beyefendi, zaten geciktim diyorum. Benim için her şey bitebilir.
Acele eden ecele gider. Siga siga gideceksin. Yavaştan topukluya bağlayacaksın. Kim gönderdi lan seni? Yemem ben bu tekstilci ayaklarını.
Söyle lan abime.
Beyefendi, bakın 100 kere tekrar ettim. İsterseniz başka dillerde de konuşayım. Birden önüme çıktınız.
Pek inanmadım ama bir şartla bırakırım.
Buyurun efendim.
Gel de bir gün sahilde kefal ızgara yapalım.
<laughs> Çok teşekkür ederim Medet Bey. Yani girişte isminiz yazıyordu da ben o yüzden...
Bunun da alnında yazıyor çıngırak. Gene asabıma sinirime iyi geldi iyi mi?